İçindeki gücü fark ettiğinde hiçbir engel seni durduramaz. Bu cümle basit bir motivasyon sözünden çok daha fazlasıdır. Aslında insan potansiyelinin sınırsızlığına dair evrensel bir gerçeği ifade eder. Her birimiz, karşılaştığımız zorlukların çok ötesinde keşfedilmeyi bekleyen devasa bir içsel rezerve sahibiz. Bu güç sadece fiziksel bir kuvvet değil, aynı zamanda zihinsel bir dayanıklılık, duygusal bir denge ve sarsılmaz bir iradedir. Hayat doğası gereği iniş ve çıkışlarla doludur. Planlarımız bozulabilir, hedeflerimiz uzaklaşabilir ve bazen kendimizi bir labirentin içinde kaybolmuş gibi hissedebiliriz. İşte tam da bu anlarda dışarıdan bir kurtarıcı beklemek yerine içimize dönüp o sessiz ama kudretli gücü çağırmamız gerekir. Bu güç, en karanlık anlarda bile bir umut ışığı yakabilen, en dik yokuşlarda bize nefes aldıran ve imkansız görüneni mümkün kılan o içsel ateştir. Hayallerini bırakma, çünkü onlar seni ileriye taşır. Hayaller ruhumuzun pusulasıdır. Bize nereye gitmek istediğimizi, kim olmak istediğimizi fısıldarlar. Onlar olmadan hayat rotasız bir gemi gibi akıntıda sürüklenir. Bazen hayatın getirdiği zorluklar, sorumluluklar ve hayal kırıklıkları bu pusulanın sesini bastırmaya çalışır. İnsanlar sana gerçekçi ol diyebilir, koşullar seni vazgeçmeye zorlayabilir. Ancak tam da o anlarda hayallerine daha sıkı sarılmalısın. Çünkü hayaller en karanlık anlarda bile içini aydınlatan birer fenerdir. Onlar, sabah yataktan kalkmak için bir neden, zorluklara göğüs germek için bir güç kaynağıdır. Bir ressam, tuvaline başlamadan önce zihninde o resmi canlandırır. Bir mimar, binayı inşa etmeden önce planını çizer. Senin hayallerin de geleceğinin planıdır, zihnindeki o muhteşem tablodur. Onları canlı tuttuğun sürece her gün o plana bir tuğla daha eklersin, o tabloya bir fırça darbesi daha vurursun. Hayallerini kaybetmek, geleceğini kaybetmektir. Onları besle, onlara inan ve onlar için her gün küçük de olsa bir adım at.